Allah'ım, sen benim Rabbimsin, ben ise senin bir kulunum. Sen her şeyi yaratan Halık'sın, ben ise senin bir mahlukunum. Sen rızık veren Rezzaksın, ben ise senin rızkınla beslenen bir merzukunum. Sen mülk sahibi Maliksin, ben ise senin kölen olan bir memlukum. Sen gerçek izzet sahibi Azizsin, ben ise aciz ve zelilim. Sen hazineleri bitmeyen ganisin, ben ise senin ihsanına muhtaç, fakrı mutlak içinde bir fakirim. Sen gerçek hayat sahibi hayyısın, ben ise senin hayat verişin olmasa bir ölüyüm. Sen varlığı ebedi olan bakisin, ben ise gelip geçici bir faniyim. Sen sonsuz izzet ve şeref sahibi kerimsin, ben ise zillet ve kusur içinde bir kulum. Sen ihsanı bol muhsinsin, ben ise günah işleyen bir asiyim. Sen çok bağışlayan gafursun, ben ise bir günahkarım. Sen azamet ve büyüklük sahibi azimsin, ben ise küçük ve değersiz bir hakirim. Sen kudret ve kuvvet sahibi kavisin, ben ise sınırsız acz içinde bir zayıfım. Sen bağış ve ihsan eden mu'tisin, ben ise lütfuna muhtaç bir dilenciyim. Sen her türlü korkudan emin olan eminsin, ben ise maddi ve manevi korkular içindeyim. Sen cömertlik sahibi cevatsın, ben ise senin cömertliğine muhtaç bir miskinim. Sen dualara icabet eden mucibsin, ben ise sana yalvaran bir duacıyım. Sen şifa veren şafisin, ben ise türlü dertlere müptela bir hastayım. Öyleyse ey Allah'ım, günahlarımı affet, hatalarımı bağışla, hastalıklarıma şifa ver, beni rızana mazhar eyle. Ey bütün kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah, ey her şeye bedel, her şeye yeten kafi, ey mahlukatını besleyip büyüten Rab, ey vaadini mutlaka yerine getiren Vafi, ey kullarına pek şefkatli olan Rahim, ey maddi ve manevi dertlere şifa veren Şafi, ey ikramı ve ihsanı bol olan Kerim, ey belaları defeden, afiyet veren Muafi, benim bütün günahlarımı bağışla, her türlü hastalığa karşı bana afiyet ver ve beni ebediyen rızana mazhar eyle. Amin.